Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz anne? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet çocuklar, bugün ne yapacağız?
Ekşi yüzlerle yarışma yapacağız.
Ee, evet.
Evet, ekşi yüzlerle yarışma yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Size birer tane ekşi yüz vereceğim.
Ne yapayım?
Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Aynı anda ağzınıza atacaksınız.
Evet.
Anladınız mı? Kim çabuk ağzından çıkarırsa yanar. <laughs> Bir dakika.
Allah.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Vereyim şöyle. Ver elini Yusuf. Şunu al. Meryem sen de ver elini. Tamam. Bir, iki, üç deyince atacaksınız ağzına, tamam mı?
Ha.
Bir, iki, üç. Hadi beraber. Atmak yok ama bekletin ağzınızı. Kapat ağzını. <laughs> Çok mu ekşi?
Evet.
Kapat ağzını. Atmak yok. Atmak yok, bekleyeceğiz. Meryem sanki biraz gözlerin yaşardı değil mi? Beklet bakayım ağzını. Ekşi mi? Çok mu ekşi? Ekşi mi? Değil mi?
Biraz.
Biraz mı? Tamam. Ekşi mi? Birazdan o ekşiliği gider, tatlılığı gelir. Ekşilik gidecek anneciğim. Tamam. Geçti mi? Ta- Geldi mi tatlı?
Atlamaya başladı.
Tatlı olmaya başladı mı?
Evet. Şimdi hiç ekşi yok.
Bakayım ikinize de. Yok mu ekşi? Var mı ekşiliği? Bitti mi? Tamam, çıkarma yine, devam et. Su vermeyeceğim ama. <laughs> Meryem biraz alışkın ama sanki, değil mi?
Evet.
Geçen limon da yiyordu ya, biraz limondan da. Sen biraz ekşiye alışkınsın sanki.
Hatta hepsini bitirmişti. Hiç bitirmem.
Abi bir bitti mi?
Yok.
Bitmedi.
Ben bitti.
Çiğneyeceksin ama.
Çiğneyeceğiz mi?
Öyle. Yani tatlılığı ge- geçene kadar çiğneyeceğim.
Evet.
Meryem oynama, sen oynayarak mı? <laughs> Oynama. Oynama. Meryem var ya, böyle ekşiliği şey yapmasın diye fazla böyle kendini böyle o yana bu yana götürüyor. Bence güzel ama önce biraz ekşi, sonra geçiyor ama.
Ben çıkartamam ki.
Evet, ben yapmıştım.
Hı?
Ben hemen çıkarırım bence. Benim oyun verme.
Geçti sanki tatlı.
Evet, geldi.
Geçti. Çok ekşi değildi ama, fazla ekşi değildi.
Evet. Daha ekşisi.
Evet, az.
Az ekşi değil mi? Bir dahaki sefere daha çok ekşi vereceğim.
Bitti ama.
İki tane geçirdik. Hayır.
Yo, iki tane de aynı bence.
Yok, bence daha ekşi olur.
Bence iki tane de. Bir tane daha aynı, iki tane daha aynı.
Ben çiğniyorum.
Çiğniyor, sakıza geçti artık. Evet çocuklar. Bir tanesi bitti mi? Birincisi bitti. Şimdi iki tar- ikişer tane atacaksınız. Tamam mı ağzınıza? Bekle, bekle biraz. İkiniz beraber. Yusuf al eline ikisini. Meryem sen de al eline ikisini. Tamam. Bir, iki, üç deyince atacaksınız. Tamam mı ağzınıza?
Tamam.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Ha.
Meryem biraz zorlanıyor sanki.
Dişlerini Meryem.
Aa.
<laughs> Elini çek, elini çek. Bakalım, gözlerine bakalım.
Benim de ekşiliğim geçmedi.
Geçtim. Meryem biraz gözlerin yaşardı sanki. Bir dahaki sefer üçe çıkaracağım, tamam mı? Dört tane beraber.
Oha!
Oha demiyoruz ama, tamam mı? Nasıl? Geçti mi? Ekşi mi hala?
Geçti.
Geçti. Alışkınsın sen ama. Biraz daha. Bence dört tane de yersin sen, değil mi?
Ben de.
Çiğnersin. Dört tane. Üç, dört.
Biri bitirdiysek, iki bitirirsek, iki bitirirsek dört tane yaparız.
Biraz, biraz zorlandı ama. Bir tane bitti. İki tane, evet. Dört tane yaparsınız bence.
Şimdi yapalım.
Fazla ekşi değildi ama.
Evet. Evet, dört tane yapalım.
Bana fazla ekşi geldi. Dört tane yapar mısın? İki tane de gözlerin yaşardı. Gerçi birincisinde de biraz gözlerin yaşardı ama.
Ben hiç gözlerim yaşarmadı.
<laughs> Ver gözlerini silme. Görüyorum ben seni.
Hı.
Tatlı şimdi değil mi?
Evet.
Tamam, tadını çıkarabilirsiniz. Sese bak sese. Hadi bay bay.
Bye bye.